Evet arkadaşlar, şimdi üçgende açı-kenar ilişkilerine geldik. Üçgenimizde açı-kenar ilişkileri. Çok güzel bir konu, basit bir konu. İki tane bilgi vereceğiz. Genel anlamda iki tane bilgi vereceğiz. O bilgilerimiz de zaten burada. Şimdi birincisi şu. Üçgeni artık tanımıştık sizlerle biz. Şimdi önce şuradaki yazılanı bir okumaya çalışalım. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Evet, gayet kısa ve net. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Şimdi örnekle hemen işin içine girelim, daha net bir şekilde olduğunu görelim. Bakınız 68 41 bu açıyı bulabilirsiniz. Bu açı kaç derecedir? Bu açıya x diyelim. Toplarsanız x artı 68 artı 41 eşittir 180. X artı 109 eşittir 180. X eşittir kaç geliyor buradan? 71. Şimdi o zaman olay şudur. Büyük açı burası 71. Büyük açı karşısında büyük kenar. O zaman A en büyük. Sonra küçük açı karşısında en küçük kenar. O zaman en küçük C. Demek ki B de arada. Hikaye bu kadar. Açı büyük, kenar büyük. Açı küçük, kenar küçük. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar. Hadi bakalım şu sıralamayı yapmaya çalışalım şimdi sizlerle. Bu mantığa göre. Önce bir ABC üçgenine dikkat edersin. Önce şu üçgene bakalım bir. Önce şu üçgene bakıyoruz. Bu üçgene baktığım zaman 40, 20. Burası kaç? 120. O zaman burası kaçtır? 60. Pekala. Şuradaki kısmımız da şu. Şu üçgenimiz de bu. Şimdi önce ABC üçgenine baktığımız zaman önce şuraya bir bakıyorum. Bak. 120 A en büyük. Ondan sonra B, ondan sonra C'nin geldiğini görürsünüz. Şimdi şuraya geldim. Şimdi burası kim? Burada en büyük kim? C. Ondan sonra kim? Ondan sonra kim? E. Ondan sonra kim? D. Şimdi şöyle bir baktığın zaman senin karşında ne var? Arkadaşım senin karşında ne var? Bir bu var, bir de bu var. O zaman sen bu ikisini birlikte çözersin. Sonuç. A büyük, B büyük, C, C büyük, E büyük, D. O zaman burada neyi soruyordu? Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. En büyük A'ymış, sonra B'ymiş, sonra C'ymiş, sonra E'ymiş, sonra da D olarak ne yaparız bunu ifade ederiz.
Umarım anlaştık. Bakın sıralamayı gerçekleştirdik sonuçta burada. Aynı mantıkla şunu çözmeye çalışalım. En kısa kenar hangisidir diyor. Tamam. Önce şuraya bakalım bir. Şunu göstermeye çalışalım. Önce şu üçgene bakalım. Artık şöyle toplayalım. 65 ile 53'ü toplarsanız 118 yapar. 118 buraya ne düşer o zaman? 62 düşer. 93, 72 daha 165 yapar. 165'te ne ister buradan? 15 ister. Önce sarı üçgenime bakıyorum. Burada en büyük kim? E. Ondan sonra kim? D. Ondan sonra kim? C. Bakınız sıralamam bu. Pekala, sonra kırmızı. Dur şu kırmızıya boyayayım şurayı. Sonra şuraya bakıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şu üçgenimize baktığınız zaman buradan ne görüyorum? Diyorum ki en büyük A, sonra C, sonra da B. Şimdi şöyle bir baktığınız zaman kıyas yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki, şimdi bakar mısınız? Burada en küçük kim? C. O zaman C de B'den büyük. O zaman benim buradaki en küçük kenarım kim oluyor? B olmuş oluyor. Yani bunun sınavda çıkma ihtimali çok yüksek sevgili arkadaşlar. Evet. Geldim şuraya. Örnek 4'e. Mutlak AB'nin uzunluğu, yani şurası C diyelim şuraya. AC'nin uzunluğu, buraya da B diyelim. Tamam mı? A açısı da kaç? 80 derece. Pekala. Bu şartlara göre B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada sana nasıl bir kıyas vermiş? C küçüktür B kıyasını vermiş. Bak kenarlar arasında bu meseleyi vermiş. Şimdi B açısı ile C açısının toplamı kaç derece? 100 derece. Buraya nereden geldim? İç açılarının ölçüleri toplamı 180. Burası 80 ise, burası 80 ise demek ki B ile C'nin toplamı 100 olacaktır. Şimdi bu şartlarda sen ne söylersin? Bu şartlarda C açısı kesinlikle B açısından nedir? Küçüktür. Buraya nereden geliyorsun? İşte buradan. Kenarlar arasındaki muhabbetten. Pekala, bana B'nin alabileceği en küçük değer. O zaman sen burada C'ye ne dersin? 100 eksi B der misin? Karşıya atarım. 2'ye bölerim. B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç olur o zaman buradan? 51 derece olmuş olur.
Evet. 5'e geldim. Yukarıdaki verilen ABC üçgenine göre hesaplayalım. 62, 48 daha 50, 120. Burası ne düşer? 60 düşer. O zaman bu ne anlama geliyor? A büyüktür, C büyüktür, A büyüktür, C büyüktür, B. Bak, büyük açı. Arkadaşlar büyük açı, büyük kenar. Bakın sırayla. Küçük açı, küçük kenar. 60 da araya düşüyor, değil mi? Yani o şekilde ifade edebilirsiniz. 60 da burayı görüyor. Yani sonuçta sıralamaları yaparken o şekilde yapacağız. Bunu bununla ilişkilendiriyorsun. Bunu bununla ilişkilendiriyorsun. Bunu bununla ilişkilendiriyorsun yani. Tersi de doğru, düzü de doğru. Şimdi bu şartlara göre mutlak değerli bir soru gelmiş burada. A eksi B. A bunun içi pozitif mi negatif mi? Mutlak değerden dışarıya çıkartırken A B'den büyük olduğu için pozitif. C eksi A ya da C ile B'nin toplamı eksi A. Şuraya bir karar verelim. B eksi C. B eksi C kesinlikle burada. B eksi C kesinlikle burada negatif. Arkadaşlar burada çok ufak bir düzeltme yapacağız. Şurayı A eksi C olarak düzeltiyoruz. Şimdi A eksi C dediğim zaman bunun içi pozitif olacak. Pozitifler nasıl yapılıyorduk? Olduğu gibi dışarıya çıkartıyorduk. Olduğu gibi dışarıya çıkartıyoruz. Eksileri de eksiyle çarparak ne yapıyoruz? Buradan dışarıya çıkartıyoruz. Düzenleme işlemine devam. A eksi B artı A eksi C artı B artı B eksi C. Şimdi burada eksi B ile artı B birbirini götürür. Geriye kalanları toparlıyorum. A, A daha 2A eksi 2C 2C artı B olarak ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde yazıyoruz. Evet. X, Y, Z açıları arasındaki sıralama nedir diyor burada. Bu da kolay. Sıralamasını yapınız diyor. Yapalım. Büyük açı karşısında büyük kenar. Demek ki burada açılarının, tamam. O zaman burada en büyük x'tir, değil mi? Ondan sonra y'dir. Ondan sonra z olarak ne yaparız? Biz buradaki açısal olarak durum değerlendirmesini yaparız. Artık birinci söylemek istediğimiz kavram büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur. Pekala. Şimdi geldik ikinci meseleye. Bir üçgende herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük.
Uzunluklarının farkı mutlak değerinden büyüktür. Bu kurala biz üçgen eşitsizliği diyoruz. Yani aslında en güzeli sorunun üzerinde, şeklin üzerinde anlatabiliriz. Bir üçgende kenarlarımı vermişim A, B, C olarak. Bakınız A, B ve C'nin toplamından küçük, farkının mutlak değerinden de büyüktür. <coughs> Bunu biz her kenar için ne yapabiliriz burada söyleyebiliriz. Mesela B için toplamından büyük, farkının mutlak değerinden küçüktür. Gördüğünüz gibi. Ya da C toplamından, değil mi? Şuradaki toplamdan büyük ama farklarından küçük olarak biz ne yapabiliriz? Bunu yazabiliriz. Uygulama. X nedir? 4 ile 5'in toplamından küçük, farkından 5'ten 4'ü çıkar 1. Mutlak değer almana gerek yok. 4'ten 5'e çıkar, mutlak değerini al. Demek ki burada şöyle de yazabilirsin yani. 5'ten 4'ü çıkar. 1 küçüktür x, o da küçüktür 9. X'in alabileceği değerleri bulunur. X hangi değerleri alabilir? Tam sayı olarak 2'den başlar. Değerlerini alır. Mantık bu. 8. X'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Bakınız o zaman 4x eksi 5 değerlendirelim. Toplamından 23. Bak topladım. 23. Farkını aldım. 7. 15'ten 8'i çıkardım. 15'te 8'i topladım. Her bir tarafa 5 ekledim şimdi, değil mi? Şuradan 5 ekledim. 12 küçüktür 4x. O da küçüktür 28. Her bir tarafı 4'e bölersem 3 ile 7. X'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Ne oluyor? 3 ile 7 arasında olmuş olur. DC eşittir x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Aslında burada çok önemli bir durum var. Şu dikkat ederseniz bir yükseklik aynı zamanda bir kenar ortay. Bunu tamamlama meyline girerim. Bunu çektiğim zaman, değil mi? Burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş olur. Burası x, o zaman burası da nedir? X'tir. O zaman burada x nedir? X nedir? Hangi aralıkta değer alır? X kesinlikle burada. X kesinlikle burada. 21 toplarsın 21. Farkını alırsın 9. 9 ile 21 arasında ne olacaktır burada? Olmuş olacaktır. Evet. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin bulunuz diyor. Şimdi burada x iki tane aralık çıkacak senin karşına x ile alakalı. X ne olur buradan? 1. 21'den küçük, farkından büyük. 1 bu. Bir de x ne olur burada aynı zamanda? 12'den küçük ama 4'ten nedir? Büyüktür. O zaman ikisini bir araya getiriyorum ben burada. X ne olur? Şu olur.
Büyüklerden küçüğü, küçüklerden büyüğü. Yani ne olursa olsun bu 4 ile 12 arasında olmuş olur. Bu kadar. Sıralamayı yaparken tekrar söylüyorum. Şunlardan küçüğü, bunlardan büyüğünü alırsın ki oralığa göre değerlendirmiş olursun. Çevre ABC'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri bulunuz. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. Ben biliyorum ki 10 B ile C'nin toplamından nedir? Küçüktür. Değil mi? Çevresi. Çevresi o zaman alacağı en küçük tam sayı değerini bulunuz. A artı B artı C ne olur o zaman burada? A artı B artı C ne olur? <clears throat> Şöyle bir değerlendirme yaparsak çevre ABC'nin alabileceği çevresi ABC nedir? Çevresi ABC üçgeni nedir? B artı C artı 10'dur. Görüyorsun ki B artı C alabileceği en küçük değer kaç? 11. Demek ki bunun alabileceği en küçük değer kaç oluyor o zaman? 21 olmuş oluyor. Evet. Bu da buydu. Geldik buraya son soruya. Gayet kısa. Bakınız konumuz da gayet kısaydı burada. X nedir? Şöyle bir baktığım zaman 15'ten küçük, 1'den büyüktür. Şuradaki üçgene baktığım zaman bu üçgende 90'ın karşısı. Buralar kesinlikle dar açıdır. Burada x kesinlikle 12'den büyüktür. Birincisi bu. Sen zaten yukarıdaki bulunan üçgenden bunu elde ettin. Yani şu üçgenden de bunu elde ettin. O zaman sen bu ikisini ne yaparsın? Bir araya getirirsin. Sonuç olarak karşına şu çıkar. 12 küçüktür x, o da küçüktür kaç? 15. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. X ne olabilir buradan? Bir 13 olur, bir de 14 olur. Yani cevap kaç geliyor buradan o zaman? 27 olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, tekrar bir özetleyecek olursak büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar. Birinci meselemiz buydu. Sonra üçgen eşitsizliği özelliğimizi de burada ifade ettik. Herhangi bir şekildeki bir kenarın diğer kenarın toplamından küçük, farkından büyük şeklinde. Bunu da güzelce özümsedikten sonra bir üçgenle alakalı iş biter diye düşünüyoruz. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.